Merhaba arkadaşlar. 3 hafta önce çekmiş olduğum endeks analiz videosundan sonra tekrar yeniden beraberiz. 3 hafta önce çekmiş olduğum endeks video analizi bizi 3 hafta boyunca idare etti ve seviyeler birebir çalıştı ve güzel bir yol gösterici olduğunu düşünüyorum. Bu hafta da aynı şekilde detaylı bir endeks analizi yapmaya çalışacağız. Umarım kendimi anlatabilirim. Şimdi burada gördüğünüz gibi yine bir harmonik analizimiz var. Benim analizlerimin %90'ı biliyorsunuz harmonik analiz üzerine kuruludur ve başarı oranı da yüksektir. Bu yüzden harmonik analizden vazgeçmiyorum ve çok güveniyorum harmonik analizlerime. Şimdi analizimize geçecek olursak burada gördüğünüz gibi harmonik analizimizin hedefi kırmızı kanal ile belirttiğim alan idi. Yani 9165 ile 9242 seviyesi idi. Bu seviyeyi aldığında bizim normalde tepki yükselişi beklememiz gerekirdi. 9200 9160 aralığından. Yalnız burayı hacimli mumlarla kırdı aşağıya, altında kapanışlar aldı ve bu altında kapanış alması bize son hedefi olan 8759 seviyesine kadar gitmesi gerektiğini söylüyor. Harmonik analizimizin kurallarından birisidir. Ya da en azından ben bu şekilde inceliyorum, takip ediyorum. Şimdi biraz yakınlaştıracak olursam şu şekilde bakın.
Kırmızı kanal hedefimiz iken bizim direnç kanalımız haline dönüştü. Gördüğünüz gibi burada 9165 seviyelerine 1, 2, 3, şunu da sayarsak 4, 5 defa test geldi. Ama hiçbirinde 9165 seviyesinin üzerinde kapanış yapamadı. Biz 9165 seviyesinin üzerinde kapanış yapamamasından dolayı 8759 seviyesine kadar bir geri çekilme yapmasını ve bu 8759 seviyesinden yukarı tepki vermesini bekliyoruz. En son yapmış olduğumuz kapanışa göre bizim 9300 seviyelerine kadar bir tepki yükselişi yapması gerektiğini düşünüyorum. Bakın, yükseliş trendi demiyorum. Uçuyoruz kaçıyoruz demiyorum. Tepki yükselişi diyorum. Yani bu gelmiş olan düşüşün sadece bir tepkisi. Gerçi son zamanlarda tepkileri dahi cılız kalıyor ama bir şekilde nasıl olur bilemem ama bir şekilde bu 9300 seviyelerini alması gerektiğini düşünüyorum. Zaten 9300 seviyelerini alamaz ise ve 8759 seviyesinin altına inerse artık bu formasyon da stop olacaktır ve büyük bir düşüşe hazır olmamız gerektiğini düşünüyorum. Benim senaryom ise bizim buradan 9300 veya 9400 seviyelerine kadar bir tepki yükselişi şu şekilde gösterecek olursam bakın buradan buraya kadar yükseliş, buradan tekrardan aşağıya bir satış gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani 8700-8750 seviyeleri test edilip buradan 9300, 9400 bu seviyelere bir yükselişin gelmesini ve o yükselişin ardından da tekrardan satış yapması gerektiğini düşünüyorum. Bu benim düşüncemdir. 9300 dediğim seviye ise Twitter'dan ayrıca değişmesi durumunda bilgilendirme yapacağım. Şu an için Cuma günkü kapanışa göre 9322 olarak karşımıza çıkıyor yükseliş hedefimiz. Şimdi burada benim başka bir şeye dikkat çekmem gerektiğini düşünüyorum. Bakın burada şu şekilde bir trend var. Gördüğünüz gibi burada bir trendimiz var. Bak bu trend, yani şu kırmızı yükselen trend var. Bu kırmızı yükselen trendten ben yani 8700 seviyelerinden tepki alacağımızı düşünüyorum. Eğer 8700 seviyesinin altına iner günlük kapanış yaparsa o zaman buradaki yükseliş trendini de kırmış olacağını düşünürüm ve benim hedefim 7280-7300 seviyeleri olacaktır. Buraya kadar ben salınımın gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Az önce de belirttiğim gibi ben bir şekilde nasıl olur bilemem ama burada 8700-8760 seviyelerine kadar bir geri çekilme, buradan yükseliş, ardından 7280-7300 seviyelerine kadar gelebileceğini düşünüyorum. Şimdi şu trendi herkes anladıysa ben bir de buradaki hareketin ne olabileceğini söyleyeyim. Bakın burada şurada herkes şöyle biraz daha detaylı alacak olursam şu bölgede herkes ters bayrak, ters flama vesaire vesaire diye analizler atıyor, söylemlerde bulunuyor. Bana göre de burada ters bayrak, ters flama yok. Ve ters bayrak, ters flamacıları terse yatırmak için bizim 8759 seviyesine kadar bir salınım, ardından sert barla bir yukarı çıkış beklerim. Bar sert olmayabilir belki ama benim düşüncem o. Çünkü 8700 seviyelerine, 8750 seviyelerine kadar indirmişken orada çoğu kişinin stop olacağını ve onları stoplatmışken sert barla tekrardan yukarı alacağını düşünüyorum. Bu benim düşüncem tabii ki sert barla gitmeyebiliriz. Bu ayrı bir ince ayrıntı olarak söylüyorum. Şimdi burada benim diğer bir gözlemim de şudur. 7278 ya da 7280, 7300 diyelim kabaca. Burayı bekleme sebebim de şudur. Bakın. Şurada bir sol omuz. Burası baş şu şekilde.
Burası da sağ omuz olabilir. Yani şuradaki omuzu burada yapacak. Bu şekilde. Bu yüzden 8700 seviyelerinden bir tepki yükselişi aynı burada olduğu gibi 9300-9400 seviyelerine kadar bir yükseliş, ardından buradan aşağıya şu şekilde mavi yapacak olursam burayı, buradan aşağıya 7300 seviyesine kadar bir geri çekilme yapması beklenir. Bunun da derinliği de bakın buradan aldığınız zaman şu şekilde yaklaşık olarak böyle 6800 civarlarına tekabül ediyor. Ama burada benim bir dolar bazlı hedefim var. Onu da birazdan değineceğim. 7300 seviyelerine kadar bir salınım gelebileceğini düşünüyorum. Bu diğer rakamları da zamanla netleştiririz. Şu anda sadece bu senaryo olarak aklınızda bulunsun. Bu benim kendi düşüncemdir, senaryomdur diyelim. Bu şekilde bir düşüncem var. Bakın şu şekilde daha net gözükecektir. Burada omuz, baş, omuz tarzında ama şu anda halen öyle bir oluşum yok. Sağ omuz yok. Bu yüzden bizim bir öncelikle 9300-9400 seviyelerine kadar çıkmamız gerekiyor. Bu seviyeye çıktıktan sonra yeniden durum değerlendirmesi yapar, yolumuza devam ederiz. Peki biz buradan nasıl yükseliş trendine geçeriz? Hemen ona değinelim. Şu şekilde burayı mavi yapacak olursam biz buradan 8700'e geldiğimizi, tekrardan 9400'e çıktığımızı düşünelim. Yani şu şekilde gelip tekrardan buraya ve ardından bu şekilde mavi düşen trendi kırar isek biz burada artık yükseliş trendine başlıyoruz diyebiliriz. Şuradaki mavi düşen trend üzerine atamadığımız sürece bizim her yükselişimiz tepki yükselişi olarak kalacaktır. Bunu unutmayın. Bizim buradaki düşen trend kırılımı olmalı. Teknik bunu söyler. Ama temel bakanlar nasıl bakar bilemem. Aynı zamanda da belirttiğim gibi şu kırmızı yükselen trend altına indiğinde, yani 8700 altına indiğinde tamamen film kopar, 7300'lere geliriz. Şu anda 8700 seviyesi bizim için bel kemiği diyebiliriz. Hiçbir şey bitmiş değil. Halen Bir tutunacak dalımız var diyebiliriz. Burada zamanda öldürmek isteyebilir. Dediğim gibi 8700 altına inmediğimiz sürece enseyi karartmaya gerek yok. Şimdi 7300 seviyesini bekleme sebeplerinden birisi olan dolar bazlı analizimi de açıp onu da göstermek istiyorum. Onu da yanına açacağım. Şimdi biliyorsunuz zaten o analizi de şu şekilde, bakın önce bir büyük yapayım, daha sonra anlatırız. Küçültüp. Burada bildiğiniz üzere bir Wolf formasyonumuz vardı ve hep Twitter'da attığım 210 dolar kaç lira yapar şeklindeki ekran görüntülerinden anlamışsınızdır. Güncel kurla 7300 lira falan tekabül ediyor aşağı yukarı orası. 210 dolar seviyelerde burası ve bu formasyonun hızlı hedefini alması gerektiğini söylemiştim her zaman. Bunun da böyle bir özelliği var demiştim. Şimdi bu formasyonun bir dezavantaj kısmı da şudur. Gün geçtikçe hedefi aşağıya düşer. Bakın burada mesela Kasım ayına kadar, Kasım'ın ilk haftasına kadar oyalar ise 205 dolarları konuşabiliriz. Ve bu Kasım'ın sonuna doğru 203 dolara kadar inebilir. Yani 20 Kasım'lara kadar oyalarsa hedefini alması 203 dolara kadar inebilir. Özellikle bunu söylediğimde 3 hafta önceki analizimde 210 dolar seviyelerine inip 8800 seviyelerine tekabül edeceğini söylemiştim. Bunu karıştıran bazı arkadaşlar oluyor. Özellikle buradan ona değinmek istiyorum. 210 dolar dediğimde doları ben 40 TL olarak hesap etmiştim. Siz de hesap ederseniz doları 40 liradan hesaplarsanız 210 dolar 8800 lira civarlarına tekabül ediyor. Ve bu şekilde ben hem dolar bazlı endeks analizinin hedefini alacağını hem de TL bazlı hedefinin alacağını buradan artık yükselişe geçmemiz gerektiğini düşünmüştüm ki zaten az önceki TL bazlı grafikte de gördüğünüz 8700 seviyelerini önemli gördük. Burada beklentilerimden olan doların 40 lira olması gerçekleşmediğinden dolayı bizim endeks TL bazlı hedefimiz de aşağıya çekilmek zorunda kalıyor. Endeks bazlı dolar analizi yapılmasını ben bu yüzden uygun görmüyorum. Çünkü dolar TL ile hedefinizi alabiliyorsunuz ya da burada olduğu gibi alamayabiliyorsunuz. Burada tek bacak olmadığından kaynaklı. Yani hem dolar TL'nin hedefini net tutturabilmeniz lazım zamansal olarak, hem de endeksin analizini net tutturabilmeniz lazım. Bu yüzden sıkıntı çıkabilir. Ben her zaman TL bazlı endeks analizi yapılmasını uygun görüyorum.
Şimdi kıyaslama yapacak olursak bakın burada ne demiştik? Burada 205 dolarlara tekabül ediyor. Şu anki güncel kurla 35 liralarda olduğunu varsayarsak eğer 205 dolara indiğinde endeks eğer dolar 35 lira olursa 7180 lira, yani 7180 oluyor endeks. Eğer 205 dolar olursa ve dolar da o esnada 38 olsun, 7800 lira tekabül ediyor. Yani bu dediğim gibi dolar TL'nin fiyatı bizim dolar bazlı endeks analizimizin TL'sini etkiliyor. O yüzden biz burada dolar diyorsak dolar bakmalıyız. Yani 207-208 dolarlara tekabül ettiğini düşünürsek bizim de TL bazlı zaten burada hesaplarımıza göre 7300 seviyelerine kadar bir geri çekilme yapması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bunlara ek olarak benim bir de şu şekilde göstermem gerekirse biliyorsunuz 30 endeks analizim vardı ve bakın bu 30 endeks analizim de aynı şekilde buradaki mor kanalın içerisinde oyalandı. Yaklaşık burada tam 8 gün 300 puanda bir zaman geçirdi. Yani 9889 üzerinde kaldığı sürece bizim 10.396 seviyesine kadar 30 endekste de gitmemiz gerektiğini, yani tepki almamız gerektiğini düşünüyorum. Ve orada da bu şekilde bir direncimiz var. Yani anlık fitilli olabilir vesaire gibi bir durum olabilir ama buranın üzerinde kalıcı olamadığımız sürece bizim buradan da tekrardan bir satış yeme olasılığımız yüksek gözüküyor. Şimdi bunların hepsine ek olarak bir de Matrix üzerinden size aylık grafiği göstermek istiyorum. Ekranımızı değiştirelim. Evet, ekranımızı değiştirdik. Gördüğünüz gibi bu da bizim endeksin aylık grafiği. Aylık grafikte de bakın gördüğünüz gibi 7366 seviyelerine tekabül ediyor. Yani burada kanal katlamaya çıkacağını düşünürsek biz endeksin 7300, 7350, ya da kabaca 7400, bu grafiğe göre 7400 seviyelerine kadar bir geri çekilme yapması gerektiğini, yani bu kanal katlamanın onayı diye belirtiriz teknik olarak, onayını alıp oradan yoluna devam edebilir yukarı doğru. Ama tabii ki bu bugünden yarına olabilecek bir durum değil. Çünkü aylık grafikte bakıyoruz. Her bir barın bir ay olduğu unutulmasın ve bu hedeflerin gerçekleşmesi, yani 7300'lere geri çekilme süresi belki bir ay sürebilir. Çünkü az önce de belirttiğim gibi sadece 300 puanda 8 gün bekledik ve daha önceki haftada da yaklaşık olarak 300 puanda 30 gün civarında oyaladı endeks bizi, biliyorsunuz, zikzak hareketlerle. Bu yüzden ne öldük bittik diyerek hareket edeceğiz ne de uçuyoruz kaçıyoruz diye hareket edeceğiz. Bizim kılavuzumuz her zaman temkinli bir şekilde rakamlar olmalı. Doğru, objektif yapılan teknik analiz hiçbir zaman yanıltmaz sizi ve koruyucunuzdur. Sizin en büyük tüyo alacağınız yer teknik analiz olsun. Ama her teknik analiz değil. Yine üstüne basa basa söylüyorum. Objektif, doğru yapılmış, eline göre analiz yapılmamış bir teknik analiz sizin her zaman kurtarıcınız olacaktır. Umarım kendimi anlatabildim. Faydalı olmuşumdur. Herkese bol kazançlı günler diliyorum.